Sıradaki haberimiz tavuk yerken bir kez daha düşünmeyi gerektirecek. Profesör Yavuz Dizdar tavuklara bol etli olması için antibiyotik verildiğini, GDO'lu yemle beslendiğini söyledi. Profesör Dizdar'a göre bu şekilde beslenen tavuk etini tüketmek kansere yol açıyor.
Tavuğu ne kadar zamanda pişiriyorsunuz?
15 dakika.
15 dakika, o kadar az.
15 dakika. Hı hı, 15 dakika. Zaten lezzeti yok ki.
Yarım saatte pişiriyorsunuz yani tavuğu, öyle mi?
Genelde.
Tavuğu daha çok seviyorlar. O yüzden tavuk hem daha pratik oluyor.
Tüketici pişme süresini dikkate alacak. 2 saatten önce pişmiyor ise bu tavuk tavuktur. Diğerleri tavuk değildir. Kusura bakmasın endüstri.
Yarım saat bile değil, piyasadaki tavukların çoğu 15-20 dakikada servise hazır. Kanser uzmanı Profesör Yavuz Dizdar, 2 saatten önce pişiyorsa o tavuktan uzak durun diyor.
Bunların kullandıkları antibiyotik büyütme amaçlı antibiyotik. Bu büyütme amaçlı antibiyotikler nedeniyle hayvanların metabolizmaları değişiyor ve bu nedenle 45 günde çok hızlı büyüyüp et dışında bir şey yapmamak pahasına gelişebiliyorlar.
45 günde kesime hazır hale gelen tavuklara sadece et yapsın, kemikleri gelişmesin diye antibiyotik veriliyor. Antibiyotikli tavuk özellikle de çocuklarda bağ dokusu bozukluğuna neden oluyor.
Kemikler kırılganlaşır, karında sarkmalar meydana gelir, fıtıklarda artış olur, damar yapısı bozulur.
Tavuğun durumu ile ilgili en güzel bilgiyi aslında pişme süresi veriyor. Bilinenin aksine kısa zamanda pişen tavuk değil, uzun zamanda pişen tavuk daha makbul ve sağlıklı. Ne öneriyorsunuz yani, yemeyelim mi tavuk bu durumda, ne yapalım?
Organik tavuk yiyeceksiniz. Organik tavuğu bulmaya çalışacaksınız.
Profesör Dizdar daha da ürkütücü bir gerçeğe dikkat çekti. O da kansere neden olan GDO'lu yemler.
Bütün endüstri tavukların beslenmesinde GDO'lu soya kullanıyor. GDO'lu soya kullanılması kesinlikle yanlıştır. GDO'lu mısır kullanılması yanlıştır.
Dizdar'a göre böbrek kanserinin en büyük nedenlerinden biri GDO'lu yemlerle beslenen tavuklar.
GDO'lu soyanın içerisinde bulunma olasılığı son derece yüksek ot ilaçlarının kanser yaptığını söyleyebilirim.